Bir hafta
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu akşam Başakşehir Fenerbahçe maçının tepki videosuyla sizlerleyim.
sakat
Bir Fenerbahçeli olarak bu akşam sonuna kadar Başakşehir'i destekliyorum. Ali Koç'a olan tepkimi bir nebze olsun bu şekilde göstermeye çalışıyorum ve Ali Koç Allah belanı versin istifa ediyorum artık.
sakatlıklar sebebiyle
Böyle başlamak istemezdim ama başlamak zorundayım.
kaldı.
Daha önemli bir konuya değinmek istiyorum.
İkinci yarısında geldi Fenerbahçe'de.
Trabzonspor Galatasaray kupa finalinde kupa finaline kadar YouTube'da abone sayımız yüz bine ulaşırsa veya Trabzon maçından sonraki haftaya kadar YouTube abonemiz yüz bin abone ulaşırsa son haftayı Galatasaray Başakşehirspor maçını Rams Park'ta sizlerle birlikte izlemeyi düşünüyorum.
Bu Brezilya Fenerbahçe İsmail Bakan düdüğü çaldı.
Bu konuda sizlerden destek istiyorum.
Fenerbahçe
Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Mert Livakovic'in arasına girdi Mert.
Let's go!
Kalecisini korumaya çalışıyor.
Var!
Orta geldi, sert bir top ceza sahası içi.
Bir dakika.
El itirazı var Başakşehirli oyuncuların, devam edildi.
Başakşehir'in el beklentisi var. Görmem lazım abicim.
Ömer Ali
Görmem lazım abicim.
penaltı bekledi Başakşehirli oyuncular.
Penaltı yok. Eline çarp, çarpıyor mu görmüyorum da eline çarpıyorsa da buna penaltı verilmez.
Christoph
Çünkü top kendi vücudundan yerden sekmiş ve sırtı dönük.
Leo Duarte.
Penaltı verilmez buna abicim. Zaten eline çarpmış mı bilmiyorum. Eline çarpmışsa da penaltı değil abicim. Aynı pozisyon Sanchez'de de oldu.
Piontek Skriniar mücadelesini kazandı.
Necip'te de oldu. Bizde de oldu.
Piontek döndü sol kanadına.
Hepsine penaltı yok dedik ki penaltı yok.
Brnic'i aldı önüne.
Devam kararı doğru.
Brnic, Brnic topu ceza sahasına sert vurdu Livakovic'ten top.
İnşallah Başakşehir atacak. Ah!
Yatarak müdahale Mert'ten tekrar Talisca.
Abi bırakmayın, rica ediyorum.
Bir top attı orada Tadic.
Bak bir Fenerbahçeli olarak size yalvarıyorum.
Fred kendini
Fenerbahçe'nin içinden geçin bu akşam.
Fred sağ tarafa doğru.
İçimizden geçin bu akşam abicim.
Bir top.
Bırakmayın abi.
Topu Edin Dzeko. Edin Dzeko ceza sahasına Talisca vurdu bu kez de Muhammed'de kaldı.
Süpersin Muhammed, süpersin.
Ve öncesinde oyunculara yapıldı.
Sakin oyna. Sevgili Başakşehirspor. Ben bu akşam sonuna kadar size destek oluyorum.
Sonunda Fenerbahçe Burak Pakkan
Rica ediyorum lütfen. Hakem bu arada penaltı yok dedi şimdi. Kararını verdi, penaltı yok dedi. Penaltı yok, alakası yok.
zayıf ayağıyla Talisca ayağıyla böyle vurdu.
Rica ediyorum. Güzel bir oyun oynayın.
Muhammed'de kaldı. Öncesinde birlikte Brnic'le kalesini korumaya başladı Başakşehir.
Siz de şu Fenerbahçe'yi bir yenin. Bir yenin de artık. Tepki büyüsün, tepki. Tepki büyüsün abicim. İnsanlar hala akıllanmıyor. Bu tepkinin daha da büyümesi için bizim daha fazla mağlubiyet görmemiz lazım.
Duarte.
Hadi Başakşehir. Hadi canım. Hadi. Beni siz delirttiniz. Beni siz delirttiniz abicim. Beni bu hale siz getirdiniz. Heh.
Diç.
Açtırma ortaya abicim.
Dzeko istedi, aldı şimdi. Duarte'den sıyrılma çabasında.
Penaltı verecek.
Yerde kaldı Edin Dzeko.
Penaltı.
Penaltı bekliyor.
Ya yani bu müdahaleyi niye yapıyorsun? Bu arada hakem vermedi, devam.
Devam ediyor oyun.
Çık.
Crespo.
Bir dakika abicim, bir dakika. Ben bakmam lazım. Bir saniye abicim.
Bekleyin diyor Burak Pakkan.
Bir saniye abicim. Dzeko her zamanki gibi yerde abicim.
Duarte ile girdiği mücadelede işte yerde kaldı. Bu
Müdahale var gibi ama dışarıda mı ya? Bir Dışarıda gibi bir görsem abicim bir...
Bekledi Fenerbahçe.
Ya şu kuş bakışını versene.
Pozisyon değişik açılar ekranlarınıza geliyor değerli izleyiciler.
Dzeko zaten kendi yere atmaya hazır bir şekilde. Yani çok çok hafif bir temas, buradan bakacağım. Geç abi, penaltıyla alakası yok. Devam et.
Sonrasında yerde kaldı.
Yallah. Devam et. Devam et abicim. Devam et.
V A R inceliyor pozisyonu.
İki ayak da dışarıda, evet bura hafif bir temas var ve futbolcuyu düşürecek bir temas da değil.
Portekiz hakem Verissimo.
İçeride de değil. Dzeko dünden hazır kendini yere atmaya. Geç bunları kardeşim. Geç bunları. Buna penaltı verilmez. Hadi, hadi Başakşehir. Bu akşam Başakşehir bu maçı alsın abicim.
Burak Pakkan
Rica ediyorum. Şerefiniz, namusunuz varsa o pozisyona penaltı vermezsiniz kardeşim.
incelemenin sona ermesini bekliyor.
Başka bir şey söylemiyorum. Penaltı değil. Bana göre penaltı değil kardeşim. Ben buna penaltı vermem.
Bilgisi gelecek diye Burak Pakkan'a bu pozisyona dair ekranlarınıza getirdik bir
Hayır abicim. Ayaklar da dışarıda. Pozisyon da içeride değil. Temas da çok hafif. Dzeko zaten hazır kendi yere atıyor. Geç bunları abicim. Penaltıyla alakası yok bunun. Bırakın bunları abi. Verici.
Evet.
Devam. Helal olsun.
Atışını kullandı Burak Pakkan.
Helal olsun. Süpersin. Helal olsun. Doğru karar abicim.
Oyun devam ediyor değerli izleyiciler.
Marino basketten. Basket. Tazminatör ibne.
İnceleme sona erdi.
Gelmişse Fenerbahçe'nin başına para yeme.
Ömer Ali ile taç atışını kullanacak.
Hayırdır lan? Fenerbahçe'nin haline bak. Her maç penaltı bekliyoruz. Utanmaz Ali Koç da hala çıkıp lan oğlum istenmiyorsun, istenmiyorsun. İstenmiyorsun.
Anda
Sevilmiyorsun. Defol.
Crespo, Ömer Ali
İnşallah Başakşehir içimizden geçer o. İçimizden geçin, içimizden geçin ha.
kaldı. Talisca'nın faulü var.
İçimizden geçin. Ya Rabbi kurban olayım şu Fenerbahçe rezil et. Kazanamayalım bu akşam.
Kullanacak Başakşehir Kemal içte.
He.
Brnic ortayı yaptı, arka direk.
Gol!
Kafa vuruşu.
Yap! Penaltı!
Topu bir sonrasında düdüğü var, bir sarı kart çıktı.
Penaltı! Ver penaltıyı! Ver penaltıyı!
Penaltı noktasını gösterdi değerli Burak Pakkan.
Penaltı! Ver penaltıyı!
Sarı kart çıktı sonrasında.
Penaltı! Ver penaltıyı! Oh!
Penaltı Başakşehir.
Canıma değsin! Oh! Oh! Net penaltı abi! Net penaltı. Formadan çekti. Emin olacağım.
Pozisyon bu.
Net abi, net net. Amrabat'a bak. Amrabat'a bak. Mala bak mala. Keltoş.
Leo Duarte
Git o babana koş. Ali Koç'a koş. Keltoş.
belirtiyor.
Bak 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 bak.
İşte sonrasında Duarte ayağına ama faul yaptı.
Adamı on metre boyunca tutmuş çekiyor ha. Penaltı net, tartışmaya gerek yok. Hadi Başakşehir. Hadi geçir bizi abicim.
Sonrasında Burak Pakkan penaltı noktasını değerli
Hadi. Hadi abicim. Net penaltı, tartışmaya gerek yok. Pozisyon net, açık penaltı. Hadi Başakşehir. Hadi canım hadi.
Kovic kalede.
At.
Piontek karşısında.
Hadi inşallah.
Piontek geldi. Piontek Livakovic yaptı, aldı topu değerli izleyiciler.
Senin ananı ecdadını.
Piontek penaltıda yararlanamıyor. Fenerbahçe karşısında öne geçme fırsatı Başakşehir Livakovic.
Puh! Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin.
Piontek'e.
Hiçbir şey söylemiyorum. Yazıklar olsun sana da. Sana da yazıklar olsun.
Şimdi
Hı. Sana da yazıklar. Ulan ilk defa Fenerbahçe'nin bu kadar yenilmesini istiyorum.
kaybediyor Muhammed. Kostic'e bıraktı. Tadic.
Ligin bütün haftalarında yenilsin abicim.
Tadic yükseltti.
Böyle kanımızın son damlasına kadar mağlubiyet görelim ki
Doğru mücadelesi. Tadic verdi.
rezil olalım gitsinler bunlar.
Baskı noktada Kostic. Topu İsmail.
Allah aşkına bize gol attırmayın.
Şimdi Kostic baktı içeri.
Rica ediyorum.
Kostic'in ortası. Talisca yükseldi.
Eliyle mi dokundu lan?
Elle oynama Talisca'dan. Elle mücadelesi var Talisca'nın.
Ver ikinci sarıyı. Ver ikinci sarıyı, at kırmızıdan.
Talisca da hemen zaten elle dokundu.
Ver ver, korkma hakem, ver.
Sarı kart, ikinci sarı kartı.
Ver. Topla bilerek elle oynama sarı kart kardeşim.
Eski oyuncu Başakşehirli oyuncuların işte pozisyon.
İkinci sarıyı verip atması lazım. Ama nedense abicim biz bu sezon hiç kırmızı görmüyoruz. Ulan alsana adamı. Hayır niye atmıyorsun? Madem kırmızı vermeyeceksin. Sarıyı niye çıkartıyorsun?
Evet, Talisca'nın işte
Ya sen ikinci sarıyı çıkarmayacaksan birincisini çıkarma boşuna.
elle oynama sonrasında tepkisi bu şekildeydi.
Hayır kartları götünüze sokayım sizin ben ya. Şunu söyleyeceğim bu arada. Şu pozisyonla alakalı iki tane kural var.
Kostic, Diye Piontek, Talisca geriye döndü.
Aklıma gelmişken söyleyeyim. Atak bilerek kesmede zaten kart verilir ve bu tür pozisyonlarda verilir. Hakem net şekilde iyi niyet ve inisiyatif kullandı Talisca. Talisca özür dilediği için. Kardeşim adam özür diliyor diye kırmızı vermeyeceksen o zaman bu işi yapmayacaksın kardeşim. Yapmayacaksın bu işi kardeşim. Geçeceksiniz bu ayakları. Ya dünyada bu sezon kırmızı görmeyen tek takım biziz. Yani hala bizim takım hakemi şikayet ediyor.
İstedi ama vuruşu yok.
Yazıklar olsun.
Şimdi Skriniar, Carlos.
İnşallah yine söyleyeyim Başakşehir bizi yener. He. İkide bir dua ediyorum inşallah. He.
Şimdi verdi pas.
Bırakma.
İsmail.
Bırakma.
Ceza sahası gol pozisyonu.
Bırakma. Ağzına sıçayım. Bırakma bırakma.
Mert Fenerbahçe kırk dördüncü dakikada öne geçiyor.
Vay mı tackle. Puh. Mert Müldür'e bak. Utanmaz. Utanmaz. Bir de seviniyorsun.
Mert Müldür'ün golü sevgili izleyiciler.
Bir de seviniyorsun.
Üçüncü golünü attı sezon.
Bir de seviniyor. kırk iki dakikada altı kere penaltı almaya çalışmış.
Çok şık giriyor. Muhammed'in ağlarla buluşturuyor.
Güzel de gol attı, seviniyor. Kundeye bak Kundeye. Seviniyor.
İlk yarının son anlarında Fenerbahçe öne geçiyor Başakşehir karşısında.
Ne oldu burada?
İşte Amrabat.
Bir şey yok. Yol temiz. Ya şu anda gördüğüm kadarıyla bir şey yok.
Talisca İsmail hemen oynadı Mert'le.
Offside alakası yok. Ben anlamıyorum. Fenerbahçe'yi destekliyorum. Anasını satayım. Fenerbahçe maç kazanamıyor. Rakibi destekliyorum. Fenerbahçe maç kazanıyor. Ulan cenabetlik bende mi anasını satayım?
Başakşehir karşısında.
Arkasında Kostić tekrar. Kostic'in ortası bırakmıyor Dzeko.
Çektirme abicim. Çektirme.
Fred ıska geçti. Edin Dzeko.
Bırakma.
Şimdi Talisca düzeltti, vurdu. Edin Dzeko.
Bırakma.
Edin Dzeko attı topu.
Oh! Kaçır. Oh.
Bir anda önünde kaldı top Edin Dzeko'nun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Karşı karşıya pozisyonda topu dışarı attı.
Hakem penaltı mı verdi? Bir dakika. Ha, out verdi galiba da bir dakika penaltı beklentisi var.
Fenerbahçeli oyuncuların elle oynama beklentileri var.
Pozisyon normalde net penaltı.
Pakkan'a itirazları işte.
Futbolcunun üç numaralı futbolcunun,
Talisca'nın vuruşu.
evet, üç numaralı futbolcu eline çarpıyor.
Opoku'nun eline müdahale ettiği görüşü aldı bu pozisyonda Fenerbahçeli oyuncular.
Normalde pozisyon net penaltı. Fakat hemen akabinde Dzeko kaleyle tamamen karşı karşıya kalmış ve pozisyonu kaçırmış.
Penaltı bekledi.
Buna penaltı veremezsin kardeşim.
Burak Pakkan incelenmesini bekliyor pozisyonun devamında işte Edin Dzeko.
Dzeko oynamasın. Pozisyon penaltı. Adam kaleciyle karşı karşıya.
Topu dışarı attı.
Yani pozisyonun devamı var. Devamı abicim. Bu pozisyon penaltı penaltı verilmez. Normalde penaltı. Ama devamında pozisyon devam ediyor ve Dzeko yüzde yüz gol kaçırıyor. Yani sen buna penaltı verirsen
Var Fabio Belissimo incelemesini bekliyor Burak.
böyle atamazsan penaltıyla attırırım, penaltıyla atamazsan böyle attırırım demeye getiriyorsun kardeşim.
Oyuncuların uzaklaşmasını istiyor.
Ben ilk yarıda izlediğim tiyatronun devamını izlemiş olacağım. Eğer verilirse. Penaltı verilmez abicim. Dzeko oynamasaydı penaltıydı. Dzeko oynamış ve yüzde yüz gol kaçırmış kardeşim. Bokunu çıkarmayalım. Bokunu çıkarmayalım. Buna penaltı verilmez kardeşim.
Oyun elle oynama mı değil mi?
Ya da verilecekse de verilsin kardeşim.
Burak Pakkan'ı oyuncuya çağırdı.
Sabahtan beri Fenerbahçe penaltı almak için kendini yırtıyor.
Devam edecek oyun bakalım.
Versinler ki aha gitti veriyor.
Evet, izlemeye gidiyor Burak Pakkan değerli.
<laughs> Ya abicim, ben bunları görünce utanıyorum dediğimde bana laf söyleyen namussuz şerefsizlere söylüyorum.
Var monitörü davet etti Burak Pakkan'ı.
Hadi, hadi bakın izleyin.
Opoku
Alın izleyin.
elle teması
Al. Ver abi ver. Ver penaltıyı, Fenerbahçe'de kurtulsun. Ben de kurtulayım, siz de kurtulun abicim.
inceleyecek pozisyonu şimdi Burak Pakkan.
Ver abicim. Sabahtan beri takımıma bakıyorum. Ben takımıma bakıyorum, utanıyorum kardeşim. Sabahtan beri penaltı almaya çalışan bir Fenerbahçe var. Bak pozisyon penaltı. Devamında hemen bir saniye sonra pozisyon devam ediyor. Zaten gol pozisyonuna girmişiz kardeşim.
Talisca'nın şutu sonrası
Yani Fenerbahçe gol atana kadar mı devam etmemiz gerekiyor?
müdahalesi inceliyor.
Yapmayın bunları abicim. Yapmayın. Bak devamında bak bak hakem bunu izliyor. Bak penaltı eline çarpıyor.
Buna karar verecek Burak.
Doğru. Topu çarpmasıyla beraber eli de tamamen açılıyor ama tartışacak bir şey yok. Ama bak hemen devamında hemen devamında abicim ki belki top kaleye gitse kurtaracak da kaleci. Gol de olabilir. Ama bunu tartışmaya gerek yok abi. Yani bu pozisyonu tartışmaya gerek yok.
Burak Pakkan
Sadece o ele bakarak karar veremezsin.
geldi, oyun alanına döndü şimdi.
Ve diyor, penaltı diyor Burak
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun lan.
Elini doğal tuttu görüşünde Burak Pakkan bu pozisyonda
Helal olsun. Verilmez. Verilmez. Ben kural biliyorum kardeşim. Helal olsun kardeşim. Ege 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 ege.
çağırdı, izledi Burak Pakkan ve penaltı olmadı.
Dümbük pezevenk. Hareketlere bak. Şu Mourinho'ya bakın. Rezil olur rezil.
Köşe vuruşu kullanacak Başakşehir.
Penaltı verilmez çünkü akabinde pozisyon devam etmiş.
Başakşehir'de
Yüzde yüz gol kaçırmışız. Abicim ben kural biliyorum.
kenara gidiyor.
Kural konuşuyorum. Çok şükür. Helal olsun. Helal olsun.
Figueiredo onun yerine oyunda.
Elin kapalı olup olmamakla da alakalı konuşmuyorum ha. Açık kapalı hiç fark etmez. Pozisyona penaltı verilmez kardeşim. Bu kadar net.
Kararına böyle tepki verdi işte ekranları.
Eee bizim şeyler var. Kürt adalet adetlerinde biliyorsunuz şey var abicim.
Oyundan Başakşehir
Hani başa geçen mendil sallar böyle. Oynardık biz böyle.
değerli izleyiciler.
Hala da yapıyorlar da biraz yap salla salla da tam görürsün.
İki değişiklik yaptı.
Hey millet Tekro Mourinho. He. Rezil etti Fenerbahçe'yi de bizi de. Allah seni alsın inşallah. He.
Tadic'in ortası yüksek bir top. Skriniar kafayı vurdu.
Bırakma, uzaklaştır, aferin. Bravo, bırakma.
Ardından yine Skriniar. Pozisyonu zorlayan isim Skriniar.
Puh! Hey millet Tekro.
Adeta araya girecek.
Rezil, tut tut.
Kale önünde şutunu attı.
Tut adamı tut. Allah belanızı versin.
Farkı ikiye çıkarttı.
Size o kadar destekledim, bana şunu yaşatmıyordunuz ki inşallah hiçbir zaman da şu şekilde mutlu olamazsınız.
Skriniar. Zorluya zorluya golü
He. Ya kardeşim. Bak yemin ediyorum.
altmış iki dakika Fenerbahçe Milan farkı ikiye çıkarttı.
Her şeyi bir kenara bırakıyorum. Ulan kardeşim sezon bitti daha. Sezon bitti kardeşim.
Üçüncü golü Skriniar.
Sezon bitti. Hay hareketlere bak. Hareketlere bak, hareketlere. Skriniar'a bak. Şampiyonluk pozu veriyor.
Milan Skriniar skoru
Yap yap. Yap. Sana geçirsinler yap.
işte o kalabalıktan çıktı ve Muhammed'den önce, Muhammed'den önce yaptı topa ve skoru iki sıfıra getirdi değerli izleyiciler.
Yap. Dümbük yap. Yap Başakşehir bir tekrar o. He. kırk yılın başı dedim ki destekleyeyim sizi. Fenerbahçe yenilsin. Ben bilmiyorum abi, bende mi sıkıntı var ben anlamıyorum.
İki defans oyuncusunun attığı goller Fenerbahçe'de kırk dörtte
Hele bak. Abi yemin ediyorum şansa bala atmış onu da.
altmışta Skriniar.
Sen şu Mourinho'ya bak, Mourinho'ya. Ulan keşke seni bir kere elime geçireydim. Seni Osimhen'in kucağına atardım.
Yapıyor Jose Mourinho.
Daha artık geceyi sabaha kadar seninle yapardı ha. He.
Tabii ki İrfan Can'ın ortası, kafayı vuran Berat oldu. Şimdi Kostic. Bir ortada Kostic'ten En-Nesyri yine yükseldi, vurdu kafayı.
Aha balon attı. Balon attı, balon. Balon. Baktı Torreira gol sayısında onu yakalamış.
En-Nesyri üç sıfıra getiriyor skoru. Yine kafasını kullanıyor
Dedi dur ben bari bir geçeyim. Bari bir geçeyim. Sen kurban olasın Torreira'ya.
Maçta da golü attı.
Adam kısacık boyuyla haftalarda senden çok gol atmış. Rezil. Ya rezil.
Bu akşam da yine kafayla topu yolluyor.
Ben sadece şunu çok merak ediyorum abicim.
Skoru üç sıfıra getiriyor Fenerbahçe.
Yani hakeme rağmen bu kadar mı?
Ya var ya abicim.
Kostic'in beşinci asisti.
Ali Koç Fenerbahçe'yi rezil rüsva etti ulan.
En-Nesyri'nin golü değerli izleyiciler.
Rezil rüsva etti ulan hakemlerle.
Yusuf En-Nesyri
Yemin ediyorum rezil rüsva etti. Yani hele bak ya, bak Fenerbahçe'nin baksana ya. Yani şampiyonluğu zaten kaybetmişiz.
on yedinci lig golünü attı bu sezon En-Nesyri.
Onu bir kenara bırakıyorum. Benim huyumu biliyorsunuz. Yani yarışta olsak olmasak, maç önemli olsa olmasa ben gollere sevinen bir insanım.
Fenerbahçe skoru üç sıfıra getirdi Rams Başakşehir karşısında.
Sevinemiyorum. İçimden gelmiyor. Sevinemiyorum.
Artık son dakikalar.
Başakşehir maçı. Tekrar bu akşam seni tutmuştum.
Fenerbahçe üç puana yakın.
Ya. Şimdi taraftarımız ümitlense taraf, taraftarlarımız puan farkı beşe düştü.
Son üç deplasman maçını en az üç gol atarak kazandı Fenerbahçe buraya gelirken.
Ulan var ya bunlar şimdi iki maç daha yenilir. Ulan var ya biz şampiyon olacağız. Hayal kuracaklar, hayal.
Bugün de yine üç gol attı.
Hayali şampiyon Fenerbahçe.
Mert Crespo bir voley ve nefis bir gol.
Yemin ediyorum helal olsun.
Ömer Faruk'tan çok şık bir gol atıyor Ömer.
Yemin ediyorum helal olsun. Vallahi helal olsun sana.
Akrobatik bir vuruşla
Bizim eski altyapı futbolcusu bu arada. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Bravo.
Fenerbahçe ağlarını havalandırıyor Ömer Faruk.
Bravo. üç bir. üç bir. Galatasaray'ın Kadıköy'de bize geçirdiği skor. Her şeyde bir mesaj var. Ben anlamıyorum arkadaşım.
Skoru üç bire getiriyor Ömer Faruk Beyaz değerli izleyiciler.
Yani ben ulan bu golü niye erken atmıyorsun? Hey mi Tekro? Erken atsaydın bu golü.
İlk golü bu Başakşehir formasıyla aynı zamanda.
Helal olsun. Yemin ederim çok güzel atmış. Helal olsun. Bravo. Tebrik ediyorum. Helal olsun.
Altyapısından yetiştiği Fenerbahçe'ye karşı.
Oğuz gibi bir adamı biz bütün sezonu değerlendiremedik.
Oğuz, Ebosele arkasında verdi pasını. Tadic gol pozisyonu ceza sahası içi. İrfan Can ortaya çeviriyor topu ağlarda.
<laughs> dört. Bu arada offside.
Bayrak havada. Oğuz topu ağlara yolladı. Karar offside.
Ya yani düşünsene abi, takımım gol atıyor, mutlu olamıyorum ya. Böyle saçmalık var mı ya?
Yardımcı hakemin bayrağı havada.
İçimden gelmiyor çünkü yani. Çünkü yani hak ettiğim bir şey değil, anladın mı abicim?
Şık paslaşması sonrasında Oğuz Aydın topu ağlara yolladı Fenerbahçe ama ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı.
Sinmiyor insanın içine. Görmem lazım. Hakem bir offside verdi. Bakayım bir göstersin. Oğuz bilmiyorum sen neye bu kadar itiraz ediyorsun yani? Neye bu kadar itiraz ediyorsun?
Pozisyonun incelemeden geçmesini bekliyor Burak Pakkan.
Yani
İşte izliyoruz.
burada offside yok.
Oğuz'un olgunlaştırdığı bu atak. Tadic burada pasını verdi.
Burada bir şey yok. Offside yok burada. Ne offside abi?
İrfan Can ortaya çevirdi.
Tertemiz abi, alakası yok.
Oğuz dokundu, ağlara yolladı.
Tertemiz gol. Offside alakası yok.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Topun ağlara gitmesinin ardından
Pozisyon temiz abi. Gol, gol temiz. Gol temiz abi. Pozisyonu yani hakem ne karar verecek bilmiyorum. Gol temiz abi. Bu, bu golün neyine offside veriyorsun? Yani kaçırmıştır muhtemelen alttaki oyuncudan dolayı da pozisyon temiz. Gol vermesi lazım.
Burak Pakkan. Evet, inceleme bitti ve orta noktayı gösterdi Burak Pakkan.
Doğru karar abi.
Oğuz Aydın'ın taç kullanacak Başakşehir.
Doğru karar. Bitir artık. Bitir yeter bitir. Bitir artık.
Evet, Burak Bakkan son düdüğü çaldı sevgili seyirciler.
Bir hakem katliamı daha görmüş olduk.
Fenerbahçe üç puanı dört golle alıyor Rams Başakşehir karşısında.
Sezon bitmiş, hala hakemler tarafından kullanıyoruz. Gerçekten yazıklar olsun.
Maçın sonucu Rams Başakşehir bir, Fenerbahçe dört.
Bir Fenerbahçeli olarak bir kez daha böyle bir galibiyeti asla sevinmiyorum. Sizleri çok seviyorum.
üç puanı hanesine yazdırıyor Fenerbahçe.
yüz bin abone için sizlerden rica ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere.